Yani
Açıkçası ben detayı tam bilmiyorum.
ilk direnişi yapan kişi olarak anılır. İlk kurşun atan. Tabii şey var, bizim tarihimizde süreci bilmek lazım. Yani mesela Ulubatlı Hasan'da da öyledir. Mesela belli bir tarihten önce Ulubatlı Hasan diye birisi bilinmiyor. Mesela Meşrutiyet döneminde Balaban Çavuş diye birini surlara çıkarıyorlar. O dönemde kutlamalar var. Şimdi Hasan Tahsin de 1960'lı 70'li yıllara kadar hiç adı olan birisi değil. 60'lı 70'li yıllardan sonra gündeme gelmiştir. İzmir'de düşmana karşı ilk direnişi yapan ve şehit olan kişi Süleyman Fethi Bey'dir. Yani kendisi Mehmet
İzzi Efendi, İzzi Efendi'nin oğludur.
İzzi Efendi'nin oğludur, albay.
Evet.
Hem 12 Nisan'da düşmanı İzmir'e çıkarmıyor. 7. Kolordu komutanı vekilidir. Averof zırhlısıyla geliyor Yunanlar. Çıkmalarını engelliyor. 15 Mayıs'ta da
Zannedersem askerlik şubesi başkanı değil mi o?
Asker Alma Şubesi Başkanı Albay Zito Venizelos diyor, bağırtmaya çalışıyorlar.
Asker alma şubesi. Evet.
Yani bir Türk subayı bağırır mı? Süngülüyorlar. Yani ve
Yani Zito Venizelos ne demek?
Yaşa Venizelos diye.
Yaşa Venizelos, Yunan Başbakanı.
Yaşa Venizelos diye. Yani Yunan Başbakanına böyle bir Türk askeri bağırır mı? Bağırmayınca 20-22 yerine süngüyle yaralıyorlar ve şehit oluyor. Yani o İzmir'deki ilk direnişi yapan Süleyman Fethi Bey'dir. Yani daha önce
Öyle derler. Hatta bak 70'li yıllarda ne zaman dün konuşuyorduk biz yukarıda. 70'li yıllarda ev fasılları yapılır. Yani hep devam eden bir adettir o da 70'lerin ortasına falan bitti.
Evet.
74-75'te bitti çünkü o fasılları düzenleyenler öldü.
Evet.
Bizim devam ettiğimiz Doktor Selahattin Bey'in evindeki fasıl İbn-i Emin Mahmut Kemal İnal'dan geliyor. İbn-i Emin'i yani tarihçi seyircilerimiz bilirler. Çok önemli bir tarihçidir. Çok önemli Osmanlı'nın son döneminde bir devlet memurudur.
Çok büyük bir alim.
Eyalat-ı Mümtaze Müdür, yani esprisi yapılırmış sömürgeler nazırı diyor. Çok büyük bir alimdir. İbn-i Emin'in 56 mı 57 midir nedir vefatı? Ondan sonra Hakkı Süha Gezgin'in evine alınıyor. Oradan böyle evlere gitti. En son Doktor Selahattin Tanık'ın evindeydi. Şimdi orada fasıl, yani müzik fasıl dediğimiz arada böyle sohbetler yapılırdı. İlmi seviyesi çok yüksek sohbetlerdi. Orada dinlediğim bir şeyi hatırlıyorum. Hatta not almıştım o zaman ben. O zaman 17-18 yaşındayım. Şu deniyordu. İzzi Efendi İstanbul'un çok saygı gören şeyhlerinden biridir. Yarın demiş, oğlum demiş en büyük rütbeye ulaşıyor diyor. Bir sohbet sırasında aman diyorlar mahdumunuz paşa mı olacak? O sırada albay.
Evet, kurmay.
Miralay albay yok daha büyük şey diyor. Bir gün şehadet haberi geliyor, işte onu kastettim diyor. En büyük rütbe rütbe-i şehadettir diyor.
Şey var, isterseniz onu bir söyleyeyim.
Sadece hı?
Bu konuda Göksel Baykan'ın bir kitabı var Süleyman Fethi Bey üzerine.
Evet.
Mevcudu yok ama biz onun aynı zamanda bir yazısını da yayınlamıştık daha önce. Yani tarih dergisinde. Yani o ince araştırmaya bakarlarsa orada görürler. Yani bu şeydir tabii, Süleyman Fethi Bey'i unutmuşuz yani. Yani ilk şehidimiz İzmir'deki. Son derece de önemli bir isimdir yani.
Hasan Tahsin değil mi yani?
Hasan Tahsin, ilk direniş Hasan Tahsin'in değildir. İlk direniş Süleyman Fethi Bey'indir. Tabii o 70'li yıllarda İzmir basınının öne çıkarmasıyla oluyor.
İzmir basını çıkarttı değil mi? Evet. İlk kurşun şeysi falan, evet.
Tabii. Hı hı. İlk kurşun.
O doğru mu? İlk kurşunu sıktı.
Süleyman Fethi Bey biliyoruz biz de.
Ha, ilk direniş Süleyman Fethi Bey. İlk kurşun.
Direniş.
İlk kurşun
İlk kurşun içinde
Kurşun, evet.
yani Hasan Tahsin için hep denilir ama.
Hatay civarında atıldığı söyleniyor. Tam bilmiyorum. Yani onu bilmiyorum ama İzmir'deki ilk direnişi gösteren ve şehit olan Süleyman Fethi Bey'dir.
O dediğin kitap kimin, tekrar ismi söyler misin?
Göksel Baykan'ın küçük bir kitabı var. Ancak mevcudu yok benim bildiğim.
Akademik kitaptır değil mi?
Tabii araştırma yaptı. Kendisi de yani şeydir ve biz de bir yazısını yayınladık daha sonra daha geniş bir kısmını.
Evet, belgesel yani, belgeli. Hı.
O yazıyı da kütüphanelerden bulabilirler tabii tarih dergisinden. O önemli bir şeydir. Bu da detaydır.